Merhaba sevgili takipçilerim, ben Hatice Koç, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şekerpare kayısısından çok güzel bir kayısı reçeli yapıyoruz. Reçelin kıvamını tutturamıyorum, reçelim şekerleniyor diyorsanız bu videomu mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimle ilgili tüm detayları açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi bu kadar görsel şölenden sonra sizleri daha fazla bekletmeden tarifimin yapımına geçiyorum. Bu tarif için en uygun kayısı Malatya kayısısıdır. Kayısılar orta büyüklükte olmalı, ne çok sert ne de çok yumuşak olmamalıdır. Bu kayısıları bana arkadaşım Malatya'dan getirdi ve gerçek bir Malatya kayısısı. Kayısılarımı yıkadım, suyunu süzdürdüm ve çekirdeklerini çıkardım. Şimdi artık şekerle buluşturma zamanı. Burada çekirdeklerin çıkmış haliyle elimde bir kilo yüz gram kayısı var. Böyle çekirdekli meyvelerde birebir şeker oranını kesinlikle kullanmıyorum. bir kilo yüz gram kayısıya sekiz yüz gram şeker ayarladım. Tencereme bir kat şeker, bir kat kayısı olacak şekilde tüm malzemeleri ilave ediyorum. Daha sonra meyvelerin suyunu salması, şekerle buluşması için tenceremin kapağını kapatıp sabaha kadar bekletiyorum. Bu arada kayısıların çekirdeklerini de ziyan etmedim. Bir miktar ılık suda onları da bekletiyorum ki dışları kolay soyulsun diye. Ertesi sabah kayısılarım sulanmış ama bir miktar şeker erimemişti. Onların da erimesi için tenceremi hiç karıştırmadan kısık ateşte ocağa koyuyorum ki şekerler erisin diye. Yani kısık ateşte ve hiç karıştırmadan kaynamaya bırakıyorum. Şeker eriyip güzelce kaynamaya başladıktan sonra böyle reçelin üstünde beyaz köpükler olacaktır. Bu esnada bir çay kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve hemen sonrasında köpükler kayboluyor. Bu arada tereyağı reçelin hem parlak hem berrak görünümde olmasını sağlıyor. Tereyağı ekledikten sonra kalan köpükleri de bir kaşık yardımıyla alabilirsiniz. Ama benim reçelimde hiç köpük kalmadığı için buna ihtiyaç duymadım. Tencerem ocağın en küçük gözünde ve yavaş yavaş kaynıyor. Şimdi de zarını çıkardığım kayısı çekirdeklerini ilave ediyorum. Ve hafif dokunuşlarla reçelimi karıştırıyorum. Bu arada reçelim kaynamaya başladığından itibaren yirmi beş dakikadır kaynıyor.
Artık reçel yapma işleminin sonuna doğru geliyoruz. Tencereyi ocağa koyduğumla altını kapattığım süre kırk beş dakika. Bunun on dakikası şekerin erimesini sayıyorum. otuz beş dakikada reçelim kaynamış oluyor. Tencerenin altını kapatmama beş dakika kala bir çubuk tarçın, biraz da limon tuzu ekliyorum. Biraz daha kaynatıyorum. Yani özetleyecek olursak reçelimizi mutlaka kısık ateşte yapıyoruz. Ocağa koyduktan sonra süre tutuyoruz. Kaynayıp köpürmeye başladıktan sonra bir çay kaşığı tereyağı ekliyoruz. Şeker oranı ise sizin inisiyatifinize kalmış. Altını kapatmadan birkaç dakika önce mutlaka limon tuzu ekliyoruz kayısılar dağılmasın diye. Reçelin suyundan bir tatlı kaşığı bir küçük kaseye alıp bir dakika beklettikten sonra reçel kasede böyle akışkan bir şekilde akıyorsa reçelin kıvamı olmuş demektir. Kıvam testini de bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben kırk beş dakikanın sonunda tenceremin altını kapattım. Ama bu reçelin oranını ocağın yanma hızına göre değişiklik gösterebilir. Reçelimi sıcakken kavanozladım ve üç minik kavanoz reçel çıktı. Reçelinizi hemen tüketmeyecekseniz mutlaka normal kavanoz ve kullanılmamış kapak kullanmanızı öneririm. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Evinizden bereket, vücudunuzdan sağlık eksik olmasın. Kanalıma ücretsiz abone olmayı, videolarımı beğeni ve yorum yapmayı esirgemezseniz çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.